Muhterem arkadaşlarım, biz Saadet Partisi olarak seçimlere ve iktidara hazır olduğumuzu çalışmalarımızla ortaya koyuyoruz. Gittiğimiz tüm il ve ilçelerde görüyoruz ki insanımız da yeni bir başlangıç istiyor ve bu başlangıcın öncülerinden birisi olarak da Saadet Partimizi görüyor. Evet, her seçim önemlidir. Ancak bu seçim tarihi bir seçimdir. 20 yıllık AK Parti iktidarının sonunun geldiğine işaret eden bir seçim olacaktır bu seçim. Vatandaşlarımız verecekleri her bir oyla Türkiye'mizin yolunu ve yönünü belirleyecek, geleceğimize karar verecek, nasıl yönetileceğimize dair. Tek adamın istişaresiz olarak yönettiği bir Türkiye mi, ortak aklın istişarelerle yönettiği bir Türkiye mi? Aslında biz bu konuda karar vereceğiz millet olarak. Deniz bitmiştir çünkü AK Parti iktidarı hem içeride hem de dışarıda maalesef arabayı duvara toslamıştır. Bu iktidar ekonomiden demokrasiye, adaletten bürokrasiye ülkeyi bir felaketin içine sürüklemiştir. Bugünden sonra Türkiye'ye vereceği hiçbir şey kalmamıştır. Kendi ifadeleriyle metal yorgunluğu ile malüldür bu iktidar. Yorgundur ama daha vahimi olanı Türkiye'yi de yormaktadır. Tükenmişlik sendromu içindedir ama maalesef Türkiye'yi de tüketmektedir. Verecekleri hiçbir sözün, büyük ve süslü cümlelerle verdikleri hiçbir vaadin karşılığı da yoktur, kalmamıştır. En son tarım kredi marketlerindeki bazı ürünlerin fiyatını ucuzlatacaklarını açıkladılar. Her yolu denemesine rağmen hayat pahalılığını bir türlü düzgünlemeyi başaramayan Sayın Erdoğan en sevdiği şeyi yaparak krize çözüm bulmaya çalışıyor. Nedir o? Talimat vererek fiyatları indirmeye kalkıyor. Talimat vererek ekonomiyi dizayn etmek, düze çıkarmak mümkün değildir. Ülke genelinde sadece biraz kabarık şubeleri bulunan bazı kurumların şubelerini artırarak bu problemin çözülmesi kesinlikle mümkün değildir. Kooperatifler kar amaçlı değildir. Fiyatları düşürün diyen Cumhurbaşkanı bu zararların yine millet tarafından karşılanacağını hiç düşünmüyor. Bir yerde bir kurum var.
Fiyatları zararını da dikkate alarak, göze alarak düşürüyorsa birisinin bunu karşılaması icap eder. Neticede bu dönüyor maalesef garibanın sırtına yükleniyor. Sadece alışveriş yapanın değil. Kusura bakmayın ama siz iktidara seslenerek söylüyorum, bu kafayla her şeyi ucuzlatırsınız, bir tek fiyatları ucuzlatamazsınız, indiremezsiniz. Nitekim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni pas ederek demokrasiyi ucuzlattınız. Haksız ve hukuksuz kararnamelerle adaleti ucuzlattınız, yerle bir ettiniz. Yanlış politikalarla bu milletin milli ve varlıklarını, stratejik kuruluşlarını, parasının değerini ucuzlattınız, düşürdünüz. Ama en önemlisi maalesef ahlaki ve manevi değerlerimizi, referanslarımızı siyasi istismar vesilesi yaparak değerlerimizi ucuzlattınız. Ama marketteki fiyatlar bir türlü ucuzlamıyor. Çünkü zihniyet yanlış. Market fiyatları talimatla değil, stratejik kararlarla indirilir. Bir türlü bunu idrak etmiyor bu iktidar. Dünyanın en verimli topraklarına sahipken Türkiye'miz nohutu Kırgızistan'dan, kuru fasulyeyi Meksika'dan, sarımsağı Çin'den, mercimeği Kanada'dan alır bir hale geldik. Bu zihniyet sayesinde. Kendi çiftçisini destekleme dururken Fransız çiftçisini destekleyen ve bunun için Fransız devlet nişanı alan bakanlarımız var. Kendi çiftçisi girdi maliyetleri yüzünden tarımı bırakırken, ekip biçmeyi bırakırken yurt dışında tarım arazisi arayan tarım bakanlarımız var. Bakın 2022 bütçesinde milyonlarca çiftçiye ayrılan destek sadece 29 milyar lira. Bu rakam büyük gibi gelebilir, az değil. Geçen hafta buraya temas etmiştim. Ama kendi çıkardıkları kanunla çiftçiye bu sene vermeleri icap eden rakam 70 milyarın üzerinde olmalıydı. Milli gelirin %1'inden azı verilemez emrini taşıyor bu kanun. Hala yürürlükte. 2006'dan beri bir kere bile bu rakamı yakalayamadılar. Alın size başarının da başarısızlığın da sebebi. Peki kur korumalı mevduat kapsamında çok değer verdikleri, övündükleri Mudilere son 5 ayda ödedikleri miktar ne? Tam 60 milyar lira. Çiftçiye sadece 29 milyar lira, bizi besleyen, bizi ayakta tutan, dışarıya muhtaç olmaktan kurtaracak olan çiftçiye toplam verdiğimiz para 29 milyar lira ama kur korumalı mevduat kapsamında paraları götürüp yatıranlara ödenen para 60 milyar lira. Nereden karşılanıyor bu rakam? Elbette hazineden. Allah'tan korkun demekten başka bir imkanımız kalmıyor, müdahale edecek sözümüz yok. Onun için bu iktidarın değişmesi icap eder. Paradan para kazananları üstelik de faize karşı bir tavır sergileyerek ihya eden bu iktidar ülkenin ekonomi problemlerini çözemez. Aciz çözmekten. Attığı her adım ters tepki veriyor. Şunu da bilelim ki bankacılık sektörü Cumhuriyet tarihinin hiçbir döneminde son bir yılda olduğu kadar mutlu, mesut ve karlı olmamıştır. Hiçbir dönemde bu kadar kar sağlamamıştır bankacılık sektörü. Şunu da bilelim ki faiz lobisi anlıyoruz ki görevini tam olarak yerine getiriyor, karar verenleri etkiliyor. Biz karar verdik, öyle zannedersiniz. Peki de niye millet kar etmiyor da sadece cebinde milyarlar bulunan insanlar bundan faydalanıyor? Bunun da hesabını vermekle mükellefsiniz. Bankacılık sektörünün 6 aylık dönemdeki net karı 219 milyar lirayı buldu. 6 aylık dönemdeki net kar 219 milyar lira. Sadece 6 aydan bahsediyoruz. Bu rakam bir önceki yılın tam 5,5 misli. %550 bankacılık sektörünün karı artmış. Sürekli olarak faiz lobisini eleştirenler tarihi kar rekoru kırarken hiç konuşmuyorlar. Ey faiz lobisi diye bir lafı duyduk mu Sayın Cumhurbaşkanı'ndan son zamanlarda durmadı. Ama başkaları söz konusu olduğunda ey diye başlıyordu. Neden? Çünkü banka karlarını bu düzenlere taşıyan politikaları bile isteye uygulayan bu iktidarın kendisi de onun için. İşte bu iktidarın özeti bu. Bu miktar milyonlarca çiftçinin, üreticinin, esnafın, emeklinin değil, paradan para kazanan bir avuç mutlu azınlığın iktidarıdır maalesef. İktidardaki arkadaşların bir ara çok kullandıkları bir cümle vardı. Ne istediler de vermedik.
Peki benzer bir soruyu şimdi biz sormak istiyoruz. Allah aşkına ne istediğinizde yapmanıza engel olundu? Yapamadınız. 20 yıldır bu ülkeyi siz yönetmiyor musunuz? Hatta bir 5 yıl daha bu ülkeyi yönetmeye talip olan siz değil misiniz? 20 yıldır istediğiniz atamaları yapamadınız mı? 20 yıldır istediğiniz yasaları değiştirip istediğiniz kararnameleri çıkartmadınız mı? İstemediğiniz bürokratları alıp atıp istediğinizi de siz getirmediniz mi? Şimdi hangi yüzle faturayı çiftçiye, acizliğinizi de, beceriksizliğinizi de, mağduriyetinizi de vatandaşlara yüklemeye kalkıyorsunuz? Bu edebiyatla, bu mantıkla ülkenin problemlerini çözemezsiniz. Hep bahane arıyorsunuz. Efendim operasyon var, dış güçler var, AKP'ye karşı kampanyalar var diyerek milleti kandıramazsınız. 19 yıldır iktidardasınız, yeni değil. Eğer bir komplo varsa bugüne kadar zaten ortaya çıkarmanız gerekirdi. Bugüne kadar gerekli tedbirleri sizin almanız icap ederdi. Şimdi şikayet etmeye hakkınız yok. AK Parti'nin masa başında her gün bir yenisini ürettiği algılara, söylem ve eylemlere çanak tutanlara da sizlerin huzurunda seslenmek istiyorum. İnternet yayınında başörtülü kadınların psikolog olamayacağına yönelik sarf edilen sözler bir takım kişilerin Türkiye'nin yaşadığı bazı olumlu gelişmeleri kabullenmekte zorlandıklarını gösteriyor. Allah rızası için yıllardır yapmaya çalıştığınız şu baskıları bırakın artık ya. Mantıksızlıkları bir kenara koyun. AK Parti'yi şu anda ayakta tutan milletin belli kesimlerine verdiği bir takım imkanlar. Bunlarla ayakta tutuyor. Yanlışlarının üstünü onunla örtüyor. Bu gafleti göstermeyin en azından. İnsanların deneyimlerini paylaşırken onları yargılamama gibi temel meslek etiğine sahip olması gereken bir psikolog bir kadının kıyafetinden ötürü o mesleği icra etmesinin etik olmayacağını söylüyorsa öncelikle mesleki yeterliliğini, kendi mesleki yeterliliğini, ardından da kendi zeka düzeyini mutlaka sorgulamalıdır. Zaten bu mantık sahibi insanlar yüzünden önümüzdeki seçim kaybedilirse kaybedilir. Kalbinde Allah korkusunun zerresini taşımayanlar, Cenab-ı Hakk'a inandıkları ve kendilerine göre bir hayat tarzı, giyim tarzı beğendikleri için, tercih ettikleri için kınanıyor. Üstelik de bazı meslekleri icra edemeyecekleri söyleniyor.
Allah size akıl fikir versin. İman versin demeyeceğim çünkü iman herhalde hiç yok. İmanları da artmaz. Başörtüsüz olmayı nötr kabul ederek toplumun geniş bir kesiminin kabul ettiği yaşam ve giyim tarzını dışlamak kesinlikle kabul edilebilir bir tutum değildir. Bunu bilmeli bu arkadaşlar. Türkiye bu tartışmaları geride bırakalı çok oldu. Biz kapanmış sayfaları ısrarla açmak isteyenlere inat Türkiye'nin yeni bir başlangıç yapması gerektiğine inanıyoruz. Dünden bugüne elde edilen kazanımların teminatı ise bu kazanımları elde etmek ve korumak için her dönem büyük mücadele veren bizleriz, milli görüşçülerdir, Saadet Partisi'dir. Bunu kimse unutmasın. İki yüzlülüğe tahammülümüz yok. Sadece kendi bildiğini millete dayatmak isteyenler tahammülümüz yok. Bu millet bundan yıllarca çekti. Ama onun neticesinde kendilerine gösterilen teveccühü de zaten biliyorlar. İktidarın kazanımlar üzerinden iktidar değişikliğiyle ilgili insanımızı korkutmaya çalışması ise tam anlamıyla tavşana kaç, tazıya tut siyasetidir. İktidarını sürdürmek istemelerinin tek sebebi kendi şahsi kazanımlarını korumak içindir. Maalesef gördüğümüz kadarıyla AK Parti aslında sadece koltuklarını kaybetmemek için siyaset yapan bir kurum haline gelmiştir. Bazıları makam arabalarını kaybetmemek için bu siyaseti sürdürmek çabasındalar. Bazıları 3-5 farklı yerden aldıkları maaşlarını kaybetmemek için gayret göstermektedirler. Ama ömrünü kendisine bir saltanat kurmaya adayan bu arkadaşlar istiyorlar ki bu saltanatları sürsün. Biz de diyoruz ki hayır. Artık insanımız bütün bir millet olarak öz vatanında insanca yaşamak istiyor. Bütün bir millet olarak 3-5 kişinin itibarı, imkanlarını son raddeye kadar kullanma arzusuna izin vermeyecektir diye düşünüyorum bu seçimlerde. Biz Allah nasip ederse iktidara geldiğimizde birilerinin saltanat sürdüğü bu düzeni herkesin insanca yaşam sürdüğü bir düzenle mutlaka değiştireceğiz. Milletimizin her bir ferdinin kazanımlarını koruyacak ve bunları daha da ileriye taşıyacağız. Bu noktada kararlıyız. Hiçbir vatandaşımız endişe ve korkuya kapılmasın. Saadet Partisi Türkiye'mizin de bu kazanımların da teminatıdır.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.